Alışveriş yapacağız. Gomanyamız neredeyse tükendi arkadaşlar. Hazırlıklı olmak lazım her şeye. Hazır mısın Şerifciğim?
Ben hazırım. Sen hazır mısın?
Gidiyoruz. Bu marketlerdeki aldığımız ürünler hakkında fiyat konusunda bir düşüncen var mı?
Yani çok rayiç değerde bayağı bir yükselmiş yani fiyatlar. Fırsata çevrilmiş durumda her şey.
Değil mi?
Çıkarcılık yani burada söz konusu.
Kısa sürede iki katına çıkmış neredeyse fiyatlar.
Kesinlikle öyle ya.
Yazık, çok üzüldük ya.
Maalesef.
Tamam, gidiyoruz. Biraz daha yükseklere çıkacağız arkadaşlar. Yol üzeri gelirken muhteşem yoldan geldik ve hiç bozulmamış dokusu, doğası, köyleri hiç bozulmamış yerlerden böyle geçtik. Ve burada muhteşem bir manzarayla karşılaştık arkadaşlar. Burası Boğaziçi Burnu olarak geçiyor bu mevki arkadaşlar. Ve çok güzel ya, inanılmaz, çok bayıldık. Yolunuz bu tarafa düşerse mutlaka buralara gelin. Evet, hadi yükseklere çıkalım biraz daha.
Buradan Karaağaç Köyü'ne, Karaağaç Köyü'nden de daha yüksek rakımlar Babadağ.
Babadağ.
Evet arkadaşlar, yolda kaldık. Daha doğrusu ben kaldım. Ben kalınca da Şerif de otomatikman kalmak zorunda kaldı.
Geçmiş olsun Baran'cığım.
Evet, senin yüzünden. Niye?
Nasıl benim yüzümden?
Yakıtım bitti.
<laughs> Tamam da niye benim yüzümden?
Ama ben dağ yolundan geleceğimizi hiç düşünmedim. Yola çıkmadan önce Şerif'e dedim ki Şerif bak petrolde dur dedim, yakıt almam lazım dedim. Bir petrolü geçti dedik, her neyse ikinci petrolde alırız artık.
Sonra ikinci petrol? Yok. <laughs>
Petrol yok. Karşımıza çıkmadı ama dağ yolundan geldik biz. Normal Fethiye Ölüdeniz'e varıp oradan Babadağ'a çıkarız diye tahmin etmiştim ben.
Ama şimdi burada Gey köyü, Bel köyü, Alınca, Karaağaç köyü varken öyle manzaralar, eşsiz güzellikler bırakılıp Ölüdeniz yolundan mı gelinir?
Yok. Doğru. Doğru söylüyorsun. İlk petrolde bunu biz alacaktık Şerif arkadaş.
Kesinlikle.
Bak bundan sonra yola çıkmadan önce Şerif arkadaş sen bana diyeceksin ki Baran yakıtın ne durumda? Ben de sana diyeceğim yakıtın ne durumda. Ona göre yakıtımızı alıp her şeye hazırlıklı olmamız lazım.
Evet.
Bu bize ders olsun. Bundan sonra bu tür şeylere dikkat edeceğiz.
Burada burada telefon da çekmiyor. Ne diyorsun?
Evet, şu anda telefon çekmiyor arkadaşlar.
<laughs>
Çözüm olarak ne yapacağız? Şimdi benim araç dizel. Şerif'inki de dizel. Umarım hava yapmamıştır. Şimdi Şerif'in deposundan yakıt çekip benim araca aktaracağız.
Onun araba hareket edecek, sonra benimki yolda kalacak.
<laughs> O değil.
<laughs> O arabayı anca bir 50 litre yakıtla götürebiliriz.
Evet ya, aslında 3,5 kilometre bir mesafemiz kaldı. Baba kampa uğrayacağız. Orada bizim güzel bir dostumuz var. Orada artık çalışıyor. Kendisiyle konuştuk. Bugün oraya misafir olacaktık. Ama işte bakalım, telefon çekmiş olsaydı arardık. En azından gelirlerdi buraya da. Burası Karaköy'le değil mi? Karaköy mü? Ha, Karaağaç'la Baba Kamp arasında bir yerde kaldık.
Karaağaç. Babadağ. Baba Kamp arasında be.
Telefon da çekmiyor. Hava da gayet serin. Aslında çok da güzel bir yerde kaldık. Hani gidemezsek bile bu geceyi burada geçiririz de. Bakalım hadi Şerif. Karanlık olmadan halledelim.
Hadi bakalım işe koyulalım. Sen şimdi ne yapıyorsun biliyor musun Baran arkadaş?
Hortum.
Bir hortum alıyorsun.
Hortum alayım.
Ben sana da boş damacanayı çıkartıyorum. Sen hortumla bir güzel emcükleyerek çekeceksin o yakıtı.
Rotacığım. Baba yolda kaldı Rota. Hele bir geri çık. Güzel oğlum.
Bak Baran sisler de çökmeye başlıyor. Rota da çıktı.
Rota nereye? Rota dur ya.
<laughs>
Allah Allah, yolda kaldık burada. <laughs> Bak bak bak, burada davarlar var. Görüyorsun değil mi? Harika. Benzinimiz bitti oğlum. Bu amcanın yüzünden. Hep amcanın yüzünden oldu yani. He?
Bak bak hep suçu da bana atar.
Tırmalı oğlum, tırmalı.
Hep suçu da bana atar.
<laughs> Hadi gir içeri.
Ne yapacaksın şimdi hortumla?
Şimdi biraz keseceğiz.
Sonra?
Sonra yakıt boş damacana çıkar.
Emcikleyeceksin.
Alışkınım bu durumlara ya.
Vosvos'tan alışığım diyorsun yani.
Tabii Vosvos'tan alışacağız.
Hadi o zaman işe koyalım. Bak Baran arkadaş. Dizel <laughs> yakıt kapağı burası.
Evet.
Boş damacana da burada her ihtimale karşı.
Oo.
Hadi bakayım göreyim seni. Dur dur. Öyle çıkmaz ha.
Evet, öyle çıkar.
Aman sakın kelepçeden açarsın yani.
Hadi anahtarı getir de. Açık mı burası?
Değil. Orası değil.
Buydu değil mi? Burası.
Evet orası.
Tamam. Al Şerif arkadaş.
Umarım şey yoktur.
Hı. Tam kamyoncu gibi oldum ya. <laughs>
Hava yapıyor şu an.
Bu ne lan? Şerif bu ne ya? Bunda bir sorun var arkadaş. Çok mu soktuk acaba? Niye böyle yapıyor?
Çok değil. Az soktuk bence.
Bence bunu biraz daha aşağı. Heh.
Geliyor kaçıyor ama.
Evet geliyor, geri kaçıyor. Bunu biraz daha kesin ya.
Abi kesme bence.
He?
Daha iktir onu bence.
Ama ittir de depo.
Hı. İktir. Onu kısa bırak. Oradan şey yap.
Hadi bakalım.
Hı. Gitti yine ama. Hava yapıyor. Sen
Şimdi geliyor. Tamamdır.
kaçıyor yine. Hava yapıyor işte. Onun yukarıda durması lazım.
Neyi?
Aşağıda değil bence.
Bunun mu? Şöyle mi?
Evet. Evet.
Hayır canım.
Evet.
Nasıl? Depo aşağıda, yukarıda değil mi?
Hmm.
Bu aşağıda olacak ki oradan böyle basınç da buna verecek. Yanlışım var. Tam ters söylüyorsun sen. İyi, ağzım yandı ya.
15 litre yakıt var.
Evet, bu yeterli ya. Şimdilik bu yeterli. Bu hortum yetmez. Gel. Neyse.
Oradan üfle bence.
Tamamdır. Bu sefer tek seferde hallettim. <laughs>
Yüksekte olunca kolay.
Ve depomuza yaklaşık 17 litre mazot aktardık. Şimdi çalıştıracağız.
Yok, normal bas, normal. Bas şimdi, atsın içindekini. Bas biraz. Normale dönecek o. Şimdi normale döndü. Tamam. Şimdi çekti tam.
Ve oldu arkadaşlar. Neyse ki korktuğumuz olmadı. Stop etti lan. Bir daha.
<laughs> Güzel köpükle güzel. Bak o mazot kokusu kolay kolay çıkmaz.
Evet. Gerçekten bu dördüncü sabunlamam yeni köpürebildi ancak. Ha. Buz gibi suya.
Babadağ'dasın yani. Kaynak su.
Aynen gerçekten. Oh. Oh. Tamam.
İstediğimiz noktaya geldik arkadaşlar. Bayağı bir yüksek bir rakımdayız. Ve şu anda <laughs> üşüyoruz, üşüyoruz yani o derecede. <laughs> Geldik. Bugün ve yarın buradayız arkadaşlar. Burayla ilgili de size bilgi vereceğim. Görüşmek üzere.